Ekber Mecidov, Habererk. Mübariz Mansimov'un hapsine teolojik bir bakış. Ey iman edenler! Allah için adaleti ayakta tutan, kendinizin, ana babanızın ve yakınlarınızın aleyhine olsa bile adaletle şahitlik eden kimseler olun. Nisa Suresi 135. İnsanlar zalimin zulmünü görüp de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın bu sebeple göndereceği cezanın herkese dokunması çok yakındır. Hadis-i Şerif Ebu Davud. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Hadis-i Şerif. Haksızlık önünde eğilmeyiniz. Çünkü hakkınızla beraber şerefinizi de kaybedersiniz. Hazreti Ali. Hırsızlık yapma, yalan yere şahitlik etme, kimsenin hakkını yeme. İncil, Luka bölümü 18. Gerçeği yalan zannedenler, yalanı da gerçek gibi görenler asla gerçeğe ulaşamazlar. Bu da. Ne ekersen onu biçersin. Evrene yolladığınız her şey geri döner. Kötülükler, dedikodular, adaletsiz yargılamalar hepsi bumerang gibi size geri dönecektir. Büyük karma yasası. Şimdi ayet, hadis ve diğer dini metinlerden oluşan bu örnekleri niye mi hatırladım? Bunların konuyla ilgisi mi ne? Neden hukuki taraflarından daha ziyade manevi anlamları olan örnekleri zikrediyorum? Hemen söyleyelim. Konuyla yakından ilgilendiğim son 3-4 ay zarfında Mübariz Mansimov'un hapsine kayda değer hukuki bir gerekçenin olmadığını gördüm de ondan. Süreci azıcık inceleyen herkesin kolaylıkla görebileceği önemli muammaların varlığı söz konusu da ondan. Türkiye'mizin adalet kurumları birileri tarafından itibarsızlaştırılmak istenir de ondan. Baş devletimiz olan Türkiye'mizin hem İslam ülkeleri hem de Türk Cumhuriyetlerine demokrasi ve insan hakları bakımından örnek olması konusunda milyonlar hayal kırıklığına uğratılıyordu ondan. Mümin kardeşlerim olarak gördüğüm iktidar ve ortaklarının böylesi önemli bir konuda hem dünyevi hem de uhrevi vebal yüklendiğini görüyorum da ondan. Azerbaycan'ımızın demokratikleşme konusunda Türkiye'leşmesi gerekirken Türkiye'mizin Azerbaycanlaşmasına şahit oluyoruz da ondan. İslam dünyasında saygınlığı olan Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Türk dünyasında itibarı olan Sayın MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin şahsında Türk milletinin cihan şumul hedeflerine gölge düşürülmek istenir de ondan. Özellikle temiz kalpli, saf ruhlu Anadolu insanı 10 yıllar boyu yaptığı fedakarlıklarla iktidara getirdiği muhafazakar kadrolar tarafından hayal kırıklığına uğratılıyor da ondan. Oysa ki Sayın Mansimov da Anadolu'nun saf çocukları gibi aynı toplumsal tabakanın bir çocuğu. Coğrafyalar farklı olsa da aynı inanç, aynı kültür, aynı düşünce ve aynı ruh yapısının evladı. Tıpkı cihan şumul hedefleri olan ben Türk milliyetçisiyim, bütün imkanlarımla Türkiye'min, Azerbaycan'ımın, Türk dünyasının ve insanlığın hizmetindeyim diyen bir Anadolu çocuğu.
İşte bu yüzdendir ki Mansimov, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan, oğlu Bilal Erdoğan ve eniştesi Ziya İlgen'e ait olan BMZ şirketiyle de ortak iş yapmıştır. Bu sebeptendir ki Mübariz Bey yaptığı ortak işle BMZ'nin portfolyosuna 5 nehir tankeri kazandırmıştır. Bu yüzden olsa gerek ki sosyal medyada mezkur şahıslarla verdikleri ailevi pozları bile mevcut. Hal böyleyken aynı davadan yargılanarak aklanan Sayın Mansimov nasıl olur da kısa bir süre sonra aynı ithamlarla hapse atılıyor? Nasıl oluyor da Mansimov'la daha önceden mahkemelik olan şahısların onun aleyhindeki garazlı tanıklıkları esas alınabilir? Nasıl oluyor da aleyhteki tanıkların ifadelerindeki çok yönlü çelişkiler dikkatlerden kaçabilir? Peki o yapının devlet içerisinde güçlü olduğu zamanlarda Mübariz Bey'in şirketlerinin zarar etmesini nasıl açıklamalı? Yahut bu konuda Mansimov'un bir endişesi var diye neden o arada şirketlerini veya mal varlığını yurt dışına çıkarmayı düşünmedi? 2018 yılında Çırağan Sarayı'nda Türk iş dünyasının saygın isimlerinin de katılımı ile Palmali'nin 20. yaş töreni düzenlenirken bu sözde iddialar bilinmiyor muydu? Veya darbeden geçen 2 yıllık süre boyunca bu durum tespit edilemedi mi? Oysa ki gerçek daha farklı. Gerçek şu ki Mansimov, Azerbaycan'ı yakıp yağmalayan mevcut rejim ve onun memurlarına itiraz ettiği için cezalandırılmaktadır. Süreçte yaşananlar ve ortaya dökülen deliller de bunu teyit ediyor zaten. Türkiye adaleti ise maalesef bu çirkin ve iğrenç komplo karşısında gereken tavrı hala ortaya koymamıştır. Evet, bu dava artık Mübariz Bey'in şahsında sembolleşmiştir. Bu sembol ise diktatör rejimler tarafından yapılan zalimliklerin sembolüdür. Bu dava Türk dünyasına karşı yapılan hainliklerin tezahürüdür. Bu dava hem de Türkiye sevdalılarının bu sevdanın bedelini ödetme çabasıdır. Kısacası siz ey hak ve hukukları kanı bozuk memurlar tarafından gasp edilen, yüz milyarlarca serveti yurt dışına kaçırılan, kendisi ise yarı aç yarı tok yaşam mücadelesi veren Azerbaycan halkı. Mansimov sizin haklarınızı savunduğu için bugün hapis hayatı yaşamaktadır. Siz ey Anadolu'nun saf kalpli insanları, Mübariz Mansimov size faydalı olsun diye milyarlarını Avrupa'dan Türkiye'ye getirdiği için zindanlara atılmaktadır. Siz ey mazlum ve mağdurlar, Mansimov sizin haklarınızı savunduğu için bu çilelere katlanmaktadır. Şimdi ise sıra sizde. Bizde ve hepimizde. Sosyal medyada yapacağımız paylaşımlar, beğeniler ve yorumlarımızla biz de üzerimize düşeni yapalım lütfen. Çünkü adalete sırt dönenlerin, haksızlık karşısında susanların, zulme rıza gösterenlerin ve haksızlık yapanların akıbetleri iyi olmuyor hiçbir zaman. Not 1. Makalenin uzun olmaması için ayet ve diğer metinlerin tamamı verilmemiştir. Not 2. Mart ayının 5'inde Mübariz Bey'in duruşması yapılacaktır. Sosyal medyada yapacağımız paylaşımlar ve edeceğimiz dualarla ona destek olalım lütfen.